Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta yine sizlerle birlikte siz sevgili yengeçler, yükselen burç ve ay burcu yengeç olanlar. Evet sevgili yengeçler, duygusal ve aynı zamanda su enerjisiyle birlikte haftaya merhaba diyorsunuz ve geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Başak Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşmişti ve özellikle de yengeçin üçüncü iletişim evinde olmuştu. Şimdi sevgili arkadaşlar, yengeç burçları genelde duygularıyla hareket eder. Bu tutulma Başak Burcu'nda onların mantıklı olmasını, çünkü yengeci yöneten aydır. Ay da Başak Burcu'nda olduğu için biraz daha radikal ve akıllıca düşünmesini sağlayan dönemlerdir. Yani ne yaparsanız yapın, özellikle sevgili yengeçler mantığınızı kullanmak zorundasınız. Geçtiğimiz haftaki bu tutulma size mantık konusunda yeni fikirler verecek, yeni önünüzü açacak. Hani şimdi bu diyoruz ya hep değişim dönüşüm, değişim dönüşüm. Tabii ki değişim dönüşüm. Tabii ki her şey çok değişecek hayatımızda. Ama bu değişimi nasıl kullanacağımız, ne derece duygusallık ya da mantık açısından ele alacağız zaman gösterecek tabii ki sevgili arkadaşlar. Değişime ayak uydurun ya da önünüze çıkan fırsatları nasıl değerlendirmeniz gerektiği konusunda evren size bazı şeyleri dikte edecek. Ve bu fırsatları değerlendirmeniz için de yeni sunumlar yapacak. Şimdi yengeçlere baktığımız zaman biliyorsunuz Merkür ve Venüs kariyer evlerinde, retroda. Şimdi bir sürü yengeç işinden hoşlanmıyor, beğenmiyor ya da işinde istediği parayı alamadı. Maddi konusunda kuşkuları var, iş hayatındaki insanlarla çatışmaları var ya da daha çok sorumluluk almış olmanın yükü altında ezilmiş durumdalar. Büyüme hırsı ama bu arada onları çok seven, onlarla ilgili iletişim kuran insanlar da var. Yani şimdi baktığımız zaman sert bir etki, kare açı ama bu kare açının özellikle onları sağlayacağı konular da var. Çünkü baktığımız zaman sevgili yengeçler, Kova burcundaki Plüton'la kariyer evinizdeki Merkür ve Venüs güzel bir etkileşim içine giriyor. Bu da onlara yeni fırsatları biraz da hissi olarak, algısı yüksek olarak bakmasını sağlıyor. Evet, yengeçlerin en büyük özellikleri konulara duygusal bakıyorlar. Artık o Başak Burcu'ndaki tutulmayla duygusal taraflarını bir yere bırakıp daha radikal kararlar alacaklar. Bu arada işinden ayrılmış yengeçler de olabilir. Venüs ve Merkür Retrosu'nda eski işlerin tekrar kapıları açılabilir. Tekrar onları çağırabilirler. Ya da Uzun süredir yarım kalmış işlerini iş konusunda da tamamlayabilirler. Yani siz sevgili yengeçlerin yapabileceği en güzel olaylardan biri kariyerlerine odaklaşmak olsun ve çevresindeki insanları ayrıştırarak ilerlesin. Çünkü üçüncü ev, iletişim evi biraz zorlu bir evdir. Yani hareketli bir evdir ama karmaşa var. Çünkü küçük ilişkiler, her kafadan bir ses çıkıyor, enerji büyüyor, küçülüyor, yükseliyor. Oralardaki insanlarla kuracağınız diyaloglar önemli sevgili yengeçler. Buna çok çok dikkat edin. Evet, özellikle söylüyoruz, tutulmalar her zaman bize eksi getirmez, artılar da getirir. Hatta o eksilerin altındaki o gerçekleri gördüğümüz zaman iyi ki bu olumsuz olayları yaşamışız diye bir tablo da çıkar ortaya. O yüzden lütfen sevgili yengeçler, yapacağınız her konu, atacağınız her adımda dikkatli olun ve yaşadığınız olaydan bir ders çıkarmaya, bir hikaye, bir senaryo, hayat senaryosunu iyice görmeye çalışın. Büyük resmi görün. Evet, bu arada tabii ki sevgili yengeçler, Mars sizin burcunuzda, çalışkansınız, hızlı hareket ediyorsunuz, çabuk düşünüyorsunuz. İşte bu biraz kariyerinize kare yaptığı için e, o içinizdeki o coşkuları iş konusunda biraz dikkatli kullanmanız gerekiyor. Ve tabii ki şöyle baktığımız zaman pazartesiye Ay Terazi burcunda, aile evinde, içselliğiniz var, kendi vicdanınızla baş başasınız, düşünüyorsunuz hangi, nerede konuda haklıyım, çevrenizde ve ailenizde konuştuğunuz konular çok çok önemli. Onları tekrar tekrar bakmak istiyorsunuz, neyi değiştirmek istiyorsunuz. Tüm bunlar sizin için önemli. Salı ve çarşamba kariyer, daha çok sosyalleşmek istiyorsunuz ama sır duymak, sır dinlemek ya da birilerinin dertlerini dinlemek sizin için çok önemli. O yüzden siz sevgili yengeçler özellikle salı ve çarşamba yakın arkadaşlarınızla, dostlarınızla bir arada olup bu konuları biraz konuşun bakalım. Hatta birazcık karamsar bile olabilirsiniz ama bu karamsarlıktan da sürprizler var. Çok fazla moralinizi bozmayın. Perşembe, cuma, cumartesi sosyal alanda, iş alanında bazı arkadaşlarınızın gereğinden fazla fütursuzca konuşmaları canınızı sıkabilir. Ama Koç'taki o güzel retrolar, Venüs ve Merkür retrosu yedi altıncı evinize güzel açı yaptığı için güzel bir açı var. Yeni başlangıçları kafanızda tasarlayın ama hemen hayata geçirmeyin ve pazar günü de ikili ilişkilerinizde biraz kararsızlıklar, biraz ketum var. Karşı taraf sizin ağzınızdan herhangi bir şekilde bir şey kapmaya, bir şey konuşturmaya çalışsa da konuşmak istemeyeceksiniz diyoruz. Siz yengeçlere de güzel bir hafta diliyoruz. Haftaya görüşelim.